Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Super Hero Tycoon oynayacağım. Ee, aslında tek değilim. Şu an e, kuzenim girmeye çalışıyor. Ben de ya, ben de birazcık oynayayım. O gelene kadar.
Ben bu arada ne? Çok fena kasıyor.
Yakma lan şunu. Heh, aldım. Ya kapat şunu ya.
Ne ya? Ama ben flash alayım. Al işte çocuk para kazacak ya böyle.
Ya olsun. Yarış mı yapıyoruz ya?
Yarış yapıyoruz oğlum.
Ha, boş ver.
İlk bitiren kazanır ve en fazla parası olan kazanır.
Yok.
Var. Ben önce, önce kapıyı yapayım.
yüz elli T L. Ben nereden bulayım ya?
Hmm, flash nerede?
Thor'un yanında.
Ant, Atman iyi mi lan?
Bilmiyorum. Ama sen bana uzak kalıyorsun.
O flash yok.
Uf, dur dur. Gel şuraya.
Ya flash.
Flash diye bir şey mi var? Ha, bak burada burada.
Nerede?
Bak.
Aa tamam çık.
Ben alacağım. Şaka şaka.
Alamazsın ki oğlum, zaten sen aldın.
Test edeyim dedim.
Yok tamam sen. O evimde para var lan.
Kimin?
Benim.
Şansa bak ya.
Dur.
Ya.
yedi yüz elli geldi.
Hani?
Aa.
Ya oğlum ben böyle internetin. İnternet çekmiyor ki. Az da alıyordum ya. Berat para avlamaya gidiyor ki.
Aynen aynen benim senden daha fazla param var lan.
Kaç paran?
Aa ben senden hepsini yaptım.
üç yüz elli beş T L.
Ay yedi yüz.
Benim senden daha çok.
Kaç?
bir nokta bir K.
Tamam ama ben senden daha çok yaptım ve sen benden hızlı koşuyorsun ve şans şanslısın.
Reset at sana da gelir. Reset at sana da geliyor. Atsana oğlum, reset at.
Oğlum niye atayım?
E, reset attığında bu geliyor.
Aa, ama yine şey olacak mı?
Ne?
Oyundan çıkmam mı gerek? Aa, oyundan atacak mı?
Hayır.
Yine yine flash'ta olacağım değil mi?
<coughs> Hayır. Olacaksın olacaksın.
Ben sana
Öldüğünde nasıl flash oluyorsun o zaman? Öldün.
yedi bin beş yüz geldi.
Hani?
Yemin ederim bak.
Ya oğlum.
Mal.
Ben böyle yaşamam.
on geldi.
<laughs> Ama yedi yüz elli geldiğinde dua et.
yedi, yedi bin.
Benim şansıma da böyle işte bir, bir dolar çıkıyor. Bir yedi yüz elli çıksa bana da iyi olur.
Ama yedi yüz elli değil o. yedi bin beş yüz. Bana
Oğlum ben sayı ben sayıları öyle şey bilmiyorum ki. Ya internet
burada bir tane düşüyor.
ya on mu? on ne oğlum ya?
Bir tane bir tane düşüyor, ben onu alacağım.
Bildiğin yaşım çıktı benim.
Yok aslında on yaşında değilim.
Aha.
Hı.
Oha üç. Dur lan. Ama bu havada kaldı. Şunları almam lazım. Sen neredesin? Aa, burada değilsin.
Bakalım ne çıkacak.
İnşallah yedi bin beş yüz.
iki bin beş yüz. Bu da iyi.
Lan bu ne? Sürüklüyorum ben bunu.
<laughs> Ben de sürüklüyorum.
E niye olmuyor?
Bilmiyorum. Gelir.
Reset atıyor.
Resasında hızlı koşma gelecek.
Bir geldi.
Bakalım kaç gelecek?
Evimde doğdum.
Evet.
Sen level bir. Bu ne?
Ne ne? Belki işte. Oğlum internet, internet kötü.
Ya Allah'ım ya, interneti kapat.
Ya modem yeni modem. Bir dur.
Ben onu alacağım ki.
Vallahi biz video çekmiyoruz gibi.
Aa, iki tane daha düşüyor.
Bildiğin video çekmiyoruz gibi biz.
Ya oğlum ya. Ya bu ne ya? Bu ne ya?
Sesini kız gibi yapma oğlum ya.
Videoda mıyız?
Ha, videodayız. Ya ben böyle şanssız gidiyorum ben ya. Gidiyorum evime.
Aa.
Lan şunu alabilseydim ya.
yirmi beş geldi. Eski yaşıma geri döndüm.
Ha, geldi. Ya iki yüz elli ne ya?
Oha. Hile açtım.
Benim dedemin yaşı mı iki yüz elli? Ne çıkıyorsun yarım saattir?
üç yüz elli.
üç yüz elli mi? Ama ben eve gidiyorum. Ben para kasmayacağım.
bin iki yüz.
Oğlum benim oyun çok pis bug'da ya.
E, internetini aç oğlum.
Şuna bak.
Bana da öyle oluyor.
Oğlum yedek internetim yok ki benim.
Evlerin çatısına konmuş ya.
Benim yedeğim yok ki.
Ortaya düşmüyor lan.
Tablette yedek mi olur? Hat olursa olur aslında.
Oğlum ortaya kaçtan düşmüş görmüyor musun?
Ya. Dur lan. Ha.
Oğlum ben evimi unuttum. Ah.
Ya ben evimde kasıyorum.
İki, iki bin beş yüz. Senin evinde bir tane daha var. Bunu aldım.
Yalnız benim, benim oyun çok pis bug'da ya.
yedi yüz elli.
Ben niye alamıyorum ya?
O bana da öyle oluyor da sonra geliyor bak havadan düşüyor bak.
Ama bana gelmiyor o da.
Bana da öyle oluyor işte.
Acaba ben de mi reset atsam?
Bence de.
Şimdi yarım saat bunu, bunu, bunu bekleyeceğiz. Abi senden hızlı oldu.
Ya şimdi. Ah! Oğlum Spider-Man. Ay.
Iron Man geri döndü.
Ah! Iron Man geldi lan.
Iron Man abi bizi öldürme abi.
Abi biz ne atıyor?
Oğlum uzağa da atıyor ha. Uzaklara da atıyor ha, bir şeyler atıyor.
on mu? Oyunda Spider-Man var be ya. Amerika'da mıyız biz be ya?
Bak bak yetmiş beş geldi. Allah senin cezanı versin.
<laughs> İki ya bir iki bin beş yüz, bir iki yüz elli.
Ver şunu.
iki bin beş yüz güzel aslında da.
Bir. Bir. Aynen. Biz daha
Şu an benim level'ım geldi sana.
nasıl?
Benim level'ım da bir.
Aa, öldük oğlum. Adam canımı aldı benim ya.
Ben Robux veren ver.
Kaç geldi? Onda Iron Man on.
Kaç olabilir? Yok.
Ar
Yüzde on arası.
bir.
Bir gelmez. Ha, benim şansıma gelirdi. yirmi beş T L geldi.
Allah Allah. Oğlum Iron Man'e baksana.
Black Panther olarak.
Arkamda koşturuyor beni.
Ben Black Panther oldum.
Baksana baksana.
Ha.
Arkamda da şu adam.
Yahoo!
Şunun çatısına iki tane düşmüş ya.
O kim?
Batman. Baksana.
Hele şükür güzel bir rakam geldi.
Kaç?
Benim göz. Başka bir şey mi zannettin?
Kaç kalan var?
dört K.
Yemin et.
Hı.
Çok az.
Onu harcadım ki.
Ben biriktiriyorum.
Kaç? sekiz bin beş yüz mü? Abi biz o kadar zengin değiliz ama nereden bulalım be ya? Al işte oyun bakta kalma challenge'ı.
altı yüz elli. Bunun da bu parayı da aldıktan sonra ev, evime gidiyorum.
Senin evinde bir tane bereket var da. Hı. Kaç gelecek?
iki yüz elli geldi.
Ya bin gelseydi bari. Hadi kaç gelecek?
Evlerine çıkayım.
Kaç gelecek? Kaç gelecek? Hadi oğlum.
Aa!
Hadi oğlum.
Çıkamadım.
Oğlum çok lan.
Ben evime gidiyorum. Senin bereketin yok ya.
Ne var lan benim evimde? Oğlum onu bana sal ya. Param beş nokta bir K. Oha lan.
yedi bin beş yüz geldi. Allah belamı versin yedi bin.
Oğlum senin şansın iyi. Benim şansım
Kaç yapıyor?
yirmi beş T L mi? Benim şansım ne zaman iyileşecek?
Gel bak sen beni takip et. Sana da kutu bırakacağım. Gel beni takip et gel.
Neredesin oğlum sen?
Oğlum sen evinin içindeyim ben.
He?
Kaç lira birikmiş lan senin evinde?
Kısa bir aradan sonra video devam. Abi bak burada video çekiyoruz. Bari öldürmeyin ya. Senin paran kaç? Uh. Benimkisi daha fazla.
Tamam benim yerdeki
Ama benimkisi şimdi daha az. Aa eşitiz. Ama benimkisi birazcık bir tık daha fazla.
üç K fazla.
Ya internet bayağı kasıyor.
Gel susam gel. Göklerin yıldızına gel.
yedi bin beş yüz. Elli.
altı yüz elli. Vid, vid, konuşalım. Şimdi <laughs> video
<laughs> Ben evime gidiyorum.
sakın almayacağım. Ben evimi büyütüyorum paralarımla.
Senin kaç paran var şu anda elinde?
Var birkaç elli üç bin vardı da şimdi elli bin oldu, harcadım.
dokuz yüz yirmi geldi. Bak bak.
Ben evimi bayağı büyüttüm he.
Kaç gelecek bak. Bak. Berat bak kaç gelecek.
Baktım. Kaç geldi?
Bir geldi.
Yalnız benim, ben evimi bayağı büyüttüm. Ama bayağı da denmez.
Abi ya. Ya az büyüttün ama.
Aa, level iki oldum.
Oğlum ben de yükseltirsem ben de.
Çok büyük bir başarı. Birazcık parayı daha parayı daha da daha da ya konuşamıyorum.
elli geldi yani.
Daha da arttıralım. Ee, şükür. Bu ne? Bu ne?
Lan.
Ne oldu?
Oğlum bunlar girmiyor ki.
Bunlar ne? Şöyle bir tane de kapı yaptıralım. Kapımız şekil. Önümüzde kapı. Alt katı orası.
Bu internet bu arada çok kötü.
İnternet, interneti yeni değiştirdik. Tabii o kötü olur. Hatta sen de şahitsin. Daha az önce değiştirdik.
Level iki.
yirmi beş.
Şu kapı. Ya Allah'ım ya Rabbim ya.
Oo. Yalnız benim ev bayağı büyüdü.
Kaç oldu lan senin şey?
Ne?
Ev.
Ev derken?
Ev ne alemde yani?
Ev uçuyor vallahi.
Sen ooo bayağı gitmiş seninki.
Az ya. Çok değil.
Sen kenarları kapatmışsın ya. Bak dört yüz dört T L'm var sadece.
Aha benim on iki bin.
K değil. dört yüz dört. Bak. Bak bak bak.
Aha ikisi de kaldı. Ne oldu lan?
Bak baksana.
Heh bakıyorum.
dört yüz dört para var bak, K değil.
Evet.
Bir giriyorsun.
yirmi, o, o yirmi beş K.
yirmi beş bin.
dört T L. Ya oğlum bu niye gelmedi lan? Galiba havaları sevdi. Ömer, Ömer oyunda yaz, burada kış.
Allah.
Ya bana ne ya? Onun düşeceği hali yok. Gel susam gel. Gel kafama gel. Oğlum şu skip'e basmayacağım ya.
What?
O elindeki ne lan senin? Bir çal bakayım düdüğünü. Basmıyorum bakalım ne çıkacak. Şans basmayınca güzelmiş. Şaka şaka.
Valla ben kendi evime çıkamadığım için o yüzden senin evini kullanarak çıkıyorum kendi evime. Senin evine çıkmıyor lan. Ha, çıktım. Şimdi şimdi senin evinden de kendi evime çıkacağım.
Oğlum ne oluyor lan bunda?
Vıy.
Berat sen benim evime bir gelip şey yapsana.
Ne?
Şu alsana beni, ne işe yarıyor?
O üstte para var, iyi. Kendin iyi oldu ha. Adamlar bile artık kazık oldu ya.
Üstte şey var bak.
Her şey Robux'la. Roblox kurucusu. Ee, bu lafım sana geliyor. Robux'ları biraz indir ya, pahalı olmuş.
Aldın mı lan?
He, daha yeni aldım.
Oğlum gelsene evime.
Ne diyorsun oğlum? He, ben de Robux aldım diyor.
Açsana kapıyı. Sana hediyem var, gel.
Ne var?
Ya gel.
Öldürmek mi?
Hayır hayır öldürmeyeceğim.
Black Panther abi. Sen çok güzel zıplarsın diyorlar. Hadi öldür. Aha, adam çıktı. Mirasını bana bırak diye. Bin.
Berat hadi kapıyı aç lan.
Ömer ben seni geçeceğim. Dokuz. Abi abi. Gidin abi. Ben bir şey yapmadım abi. Adamlar her şey birbirine dolu, bir ben dalmıyorum. Ben burada saf gibi geziyorum. Var bir iş çıksa bana. Canımı doldurmak. Ha, bu videoda bayağı konuştum ya. Gel bakalım oğlum. Oğluş gel. Gel bili bil bil. Bil bili bil.
Oğlum bu ne böyle ya? Bug'da kalıyor.
Hmm, delirdim. Hı?
Allah Allah.
Gel. Evim açık.
Değil.
Açık.
Gelemem.
Neden?
Ben para topluyorum.
Ben de kapımı sana kapatıyorum. Sen, şu an benim senden daha fazla param var.
Öyle işim var.
Bak. Paralar gözümde şanlandı. Birazcık da şuna.
Oğlum ben buradan
Gel para gel gel. Gel gel sahibine gel. Gel gel. Ya benim anlamadığım bir şey var. Şimdi bu buradan gidiyor gidiyor gidiyor. Burada daha fazla üretiliyor. Burada buraya geliyor.
al yeni evime.
Ve buraya aktarılıyor. Ne alaka?
Arkadaşlar ee, şöyle bir soru soruyorum. Hangi takımlı olduğunuzu altta yorumlara yazın. Aklıma geldi, takımla alakam var da.
Oğlum bunu açacağına git başka şey açsana.
Eyvah, yanlışlıkla.
Ben ne işe yaradığına bak.
Ne boş ver. Bu nasıl bir ses lan? Aa,
Senin paran daha çok ya.
dokuz bin. Gerisi şimdi daha fazla olacak. Yahoo! Ya. Kaç para?
üç bin
Ömer. üç bin beş yüz ya. beş yüze çıkar. Kaç kalıyor? Şş, kaç kalıyor söyle. Cevap sordum. Ay bir şey sordum.
Ne?
Az önceki paranın sayısı kaçtı lan?
üç bin beş yüz.
Heh. Kaç?
üç bin beş yüz.
üç bin. Nasıl orada bir de vardı. bin üç yüz beş. bin üç yüz beş yüz nasıl bir şey oğlum? Dünyada böyle bir rakam çıkartan ilk benim he.
Hmm.
He işte o sayıdan on üç, on üç beş yüzden beş yüzü çıkarsana bir.
on üç beş yüz ne oğlum?
<laughs> Bilmiyorum. Nasıl bir şey? Oğlum söylesene okulunu şunu. Bilmiyorum ki. Kaç oğlum? bin üç yüz elli mi?
Ne diyorsun? Ne ne?
bin üç yüz elli mi? Oğlum şu para sayısı. Bak.
Ha?
Daha düz yolda yürüyemiyorum. Bu ne lan? I have tabu. dört bin beş yüz. Bak şu. on üç beş yüz. <laughs> Şu kaç?
on üç bin beş yüz.
on üç bin beş yüz. Ha, beş yüzü çıkar.
on üç bin. on üç
Hayır, beş yüz çıkar. Kaç kalıyor geri?
on üç bin.
Şu beş, beş sıfır sıfırı çıkardığında kaç kalıyor? on üç kalmıyor mu?
Ee,
He, onun tam tersi kaç?
otuz bir yapıyor.
<laughs>
İzleyicilerle doğru konuşsana kardeşim.
İzleyiciler bunu biliyordur. Bilenler video like atsın.
Bile arkadaşlar otuz bir sayısını biliyorsunuz eğer yorumlara otuz bir yazıp yüz otuz bir bin like atın.
<laughs> Oğlum rezil et. Herkesin atarlar. Oğlum, yüz, videoyu izleyen çok az kişi. Arkadaşlar siz onun dediklerini yapmayın. Zaten yapamazsınız. Ee, video öyle şeyler yazmayın. otuz bin anlamını biliyorsanız şey yapın. Neydi lan?
Yazın.
Hayır. He, video like atın. Bakalım görelim kaç kişi biliyormuş. Benim videolarımı izleyenlerden ama. Herkes biliyordur. Ömer'in parasına bakalım.
Vodka vodka. Bakalım bakalım.
Yahu. Adamla ben de geldim.
Ömer bakmasın. Üf üf üf.
Oğlum çok az verdi biliyoruz ya.
Üf üf.
Göstersene.
Üf üf. beş bin beş yüz.
Bakayım.
beş bin beş yüz.
beş bin beş yüz mü? elli beş bin mi?
Aa, yanlışlıkla senin kapıdan geçtim. Şu düdüğü ölsene. Bu ne lan? Hello?
Onun işe yaradığını.
Bak, kulağım cinlerdi. Hayatımda bu kadar para görmedim. O ses nereden çıktı?
Oğlum benden çıkıyor.
Dünyanın sonu geldi. Arkadaşlar dünyanın sonu geldi.
Arkadaşlar ya. Bunun da inanmayın.
Kıyamet kopuyor arkadaşlar. Ama sadece bu oyunda kopuyor. Niye gerçek hayatta kopmuyorlar?
Oğlum sen göreceksin. Dünyanın sonu gelecek.
Neyi göreceğim?
Dünyanın sonu gelecek.
Hı.
Oğlum güneş doğudan doğudan mı doğuyordu?
<laughs>
Doğuyordu. Hani doğudan doğuyordu ya güneş.
Benim anlamadığım bir soru var.
Hani doğudan doğuyordu ya güneş.
Şşt, durdu bak. Sana bir soru soracağım.
He.
Benim ak şu soruyu, şu soruyu anlamadım. Tavuk mu yumurtadan çıkar yoksa yumurta mı tavuktan çıkar?
Yumurta tavuktan çıkar.
Tavuk yumurtadan çıkmaz mı? <laughs>
Tavuk tavuk yumurtadan çıktı, o zaman yumurtayı kim yaratacak?
Benim bedava. Ne?
Senin aklın yok ki. Oğlum bunların hepsi havada kaldı. Bu ne?
elli T L.
Oğlum şuraya bak.
Abi hortum çıkardım bize. Doğal afet oluyor burada. Hmm.
Bir geldi. Yazıklar olsun size.
Hmm. Hmm.
O başka biri mi sen misin?
Ben değilim ki. Neden Robux'ta tipimi değiştirmedim? Sor.
Neden?
Çok pahalılar.
Allah Allah.
Aa. Valla ben paramı harcamaya gidiyorum. Neyin kafasını yaşıyorsun oğlum ya?
Hayatın kafasını yaşıyorum.
Au.
iki bin beş yüz geldi. Bak bak bak.
Ne yapayım? Ne yapayım? Birisi... Arkadaşlar videonun sonuna gerek mi? Gelelim. Ömer. Toks kıs kıs. Ömer.
Bak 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 bak. iki tane.
Ömer bak bir, bak bir, bak bir. Toks kıs kıs. <laughs> Brrr. Hadi ortaya gel de videoyu bitirelim.
Ama ben zaten ortadayım.
Dur dur sakın. Onu bari almasaydın ya. Ve bir videonun daha sonuna geldik.
Arkadaşlar videoyu böyle şey yaparak değil, normal yürüyerek, yürüyerek ya da olduğumuz yerde oyunda durarak değil, takla atarak bitiriyoruz.
Yahoo! Dur lan.
Ama ben niye şey yapamadım? Berat yanıma gelsene.
Ve videonun sonuna geldik. Lan.
Oğlum sen öldün mü lan?